Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun parkında 24 saat kalacağız. Yani gizlice kalacağız. Şimdi hemen girelim. Bu arada buranın müdürünün haberi var ama güvenliklerin haberi yok. Of, gerçekten çok güzel değil mi? Şuna bakar mısınız? Bu arada ben de buraya ilk defa geliyorum. Yani sizlerle birlikte görüyorum. Bakalım. Heh, şu biletimi de aldım. Şimdi buradaki oyuncaklara binebilirim. <gasps> Ay en sevdiğim. Bunlar genelde kandırmacı oluyor ama belki burada kandırmacı değildir. Hadi hadi. Uf, olmadı ya. Para tuzağı işte arkadaşlar. Kanmayın bunlara. Şimdi devam ediyorum bakalım. Aa, burada bir rampa var. Buradan uçup sanırım tramboline gidiyoruz. <gasps> Of, çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Şu anlık burada en sevdiğim şey bu olabilir. Burada ne varmış? Bir sandık. <gasps> Ay içinde oyuncaklar var. Çok güzel. Hamburger oyuncağı var. Ay küçükken hep bunları oynardım. Bakalım başka ne varmış. Burada böyle tuhaf bir şey var. Aa arkadaşlar ben bunu biliyorum. Şu bileti okutayım. Heh, şu okutayım biletimi. Buna biniyorsunuz arkadaşlar. Denizde kayamadığınız zaman bunda kayabiliyorsunuz. Şuna bakın. Ay düşeceğim ama. Ay bu çok güzelmiş. Ay düşeceğim ben, en iyisi ineyim. Ay inemiyorum. Ah indim. Ay burada çok güzel şeyler varmış ya. Bu rampa çok güzeldi. Böyle şeyler varmış. Aa, ama bu çok yavaş çalışıyordu sanırım. Neyse bir bilet okutalım bakalım hızlı mı yoksa yavaş mı çalışıyormuş. Of, bütün param da gitti ya. Bu arada saklanacak yer aramam gerekiyor. Ay bu çok yavaş. Mıy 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 mıy, ben buna dinliyorum ya. Uykum geldi yemin ediyorum, bu ne? Şimdi bakalım başka ne varmış. Burada böyle çocukların ilgisini çekecek şeyler falan varmış. <gasps> Ay ben bunu çok seviyorum. Hemen buna da kartımı okutayım şöyle. Tamam. Ay en sevdiğim. Hadi. Hadi kazanabilirim. Şöyle tıklayayım. Hayır ay, bunu da kaybettim. Bir dakika. Bunların arkası boşluk. Burada saklanabilirim. Çok fazla konuşmuyorum çünkü burada insanlar var. Bakayım buraya sığamam. Zaten sığsam bile kapıdan beni görürler. Burası çok iyi. Burada hem gözükemem. Tamam. Şimdi çıkmalarını bekleyeceğim. Şuradan bakabilirim.
Oho, daha kapanmasına çok varmış. Ben çıkayım en iyisi. Bakalım başka ne var? Aa, şu tablo çok güzelmiş, hem de hareketli. Bunu çok sevdim. Şimdi bakalım. Ay biraz acıktım. Biraz yemek yiyelim. Oh, şurada oturup şöyle bir şeyler yiyebilirim. Gerçekten çok acıktım. Oh, bir şeyler alayım. Ben bir tane içecek alabilir miyim acaba? Heh, şöyle geleyim. Bir tane içecek alabilir miyim?
Tabii ki de hemen vereyim. Limonatamız var sadece. Doldurdum. Buyurun.
Oh, elim dondu. Gerçekten çok soğukmuş. Teşekkürler. Şurada oturalım. Oh, şimdi ferah ferah içeceğim. Oh, çok ferahmış. Bakalım. Burası tuvaletmiş. Tuvalette de kimse yok. Burada el yıkama yerleri falan. Ay, musluğu açtım yanlışlıkla. Ay ne kadar güzelim ya. <laughs> Tuvalet normal tuvaletmiş. Bakalım biraz daha oynamaya devam edelim. Ama birazdan kapanacak. Artık saklanmam iyi olacak. Gidelim şöyle. Şimdi çaktırmamak için şurada oyun oynuyormuş gibi davranacağım. Of ya, kaybettim ya. Ne yapacağım şimdi? Ay, şuraya saklanayım.
<clears throat> Oh, artık dükkanı kapatsam iyi olacak. Gerçekten çok yoruldum bugün. Sadece oturdum ama neyse. Artık gideyim. Dükkanımız kapanıyor. Kimse var mı? Sanırım gitmiş. Abla sen de çıkabilirsin artık. Gidiyoruz. Hadi. Hadi gidelim. Bakayım tuvaleteki. Kapanıyor dükkanımız. Kimse var mı? Ha, yoktur herhalde. <clears throat> Buralarda yok bir şey. Ay ne kadar şeyim ya. Neyse. Gidelim artık. Bakalım buralarda da kimse yok. Evet. Hiç kimse yok. Artık kapatabiliriz. Ay, şurada da hiç kimse benim safhamama izin vermedi. Zıplayayım bari. Oh, artık şuradan gidebilirim çok şükür. Şurayı da kapatayım kapıyı. Çık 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 çık. Tamamdır. Artık gidebilirim.
O bakayım. Oh, sonunda gittiler. Bakalım iyice bir emin olayım. Oh, gittiler ama ışıklar kapandı ya. Ay artık dükkan bana kaldı. Ama yine de sessiz konuşacağım. Belki gitmemişlerdir. Bakayım. Gitmişler sanırım ama. Oh, sonunda gittiler. Artık dükkan bana kaldı. Gerçekten çok mutluyum. Artık burada gizlice kalabiliriz. Ama gitmemiş olabilir. O yüzden hala sessiz kalmalıyım. Ay gerçekten burası çok güzel. <gasps> İstediğim kadar yemek yiyebilirim. Hem acıkmıştım, şurada bir şeyler de yerim birazdan.
Oh, gerçekten ay çok mutluyum. Bir dakika, ışıkları nereden açacağım? <gasps> Buranın müdürü nereden çıkmıştı?
Olacak. Gerçekten çok yoruldum bugün. Sadece oturdum ama neyse. Artık gideyim.
Şimdi hatırladım. Neredeydi orası? Ha? Şu köşeden çıkmıştı. Oraya gitmeliyim. Yani oradan çıktığına göre oradadır. Bakalım. İşte burası. Nerede? Göremiyorum ki, çok karanlık. Heh, işte burada. Açabilirim. Oh, gerçekten ışıklar açıldı sonunda. Ama güvenlikler gelirse bunu anlar. Ama güvenlikler gelmez herhalde. Bak buraya da gizlemek için ağaç koymuşlar. Ay burada çok rahatmış. Neyse. Oh, oyun parkı sana bana kaldı. Artık burayı ben hükmediyorum. Ay korktum, ineyim. <laughs> Ay burada çok güzel vakitler geçireceğiz ama ben biraz acıktım. Şuraya gidip bir şeyler alacağım. Şuraya da en son parayı koyarım artık. Ne? Bir dakika. Bir dakika, sesler geliyor. Sanırım güvenlik geliyor ya. Uf. Şu şarkı söylemek çok isterdim ama sesler geliyor. Ben yine de saklanayım, ne olur ne olmaz. Bakayım biri geliyor mu şuradan. Köşeden bakayım.
Oh, gerçekten çok yoruldum. Anahtarı da burada unutmuşuz ya. Geleyim bakayım. Bir dakika. Biz buranın dışını kapatmıştık. Kapatmamışız herhalde. Ne yapalım? Çok yorulduk bugün. Ne yaparsın işte, unutmuşuz, giderken kapatırız. Nerede? Üf, banyoda mı düşürdük acaba? Nerede? Aha, burada işte. Alayım. Tamamdır. Artık gidebilirim. Şuradan köşeden de ışığı kapatırım. Tamamdır. Artık gidebilirim. Oh, çok yoruldum bugün.
Bakayım. Gitti mi? Gitti. Oh ama yine karardı ya. Işıkları tekrar açmam gerekiyor. Neredeydi orası? Uf, şimdi bulmakla uğraş. Heh, şu kupanın yanındaydı sanırım. Aa, anahtarı almış. Zaten anahtarı ben de görmüştüm. Bakalım nerede? Heh, şuradaydı. Açalım. Oh, açıldı sonunda. Gerçekten rahatladım. Gözümün önünü göremiyordum ya. Ay bu ağacı da niye buraya koymuşlarsa. Oh gerçekten. Şimdi oynamadığımız oyuncakları oynayabiliriz. Bu uzay mekiğini bilmemiştim sanırım. Of gerçekten burası çok rahatmış. Gerçekten burada uyuyabilirim bile. Şunu da kazanamamıştım. Şimdi kazanayım da görün. Hadi. Hadi. Yaparım. Uf, yine yapamadım. Allah'tan kartımda para şey yoktu. Ay burada çok güzelmiş gerçekten. Ben de bir ara böyle oyun parkı yapsam acaba? Ay. Gerçekten burası çok güzel. Trambolin bile o kadar rahat ki.
Bir dakika ya. Ben neden böyle zıplıyorum ki? Yemek yesem ya, acıktım. <laughs> Bakalım ne varmış. Of, burada bir sürü şey var. Ben çok acıktım. İki hamburger bir de üstüne şöyle soğuk bir limonata çok iyi olur. Şuradan. Oh, hem de double hamburger. Şöyle yiyelim. Oh, ama ben doymadım. Ama ayakta da yenmiyor ya. Şurada oturup yiyeyim en iyisi. Bu sefer de burada oturalım. Oh. Gerçekten. Ama çok sıcak, bir soğuk bir şeyler içelim. Şöyle üstüne. Oh, gerçekten çok iyi geldi. Oh. Of, burada çok canım sıkıldı ya. Keşke Yağmur'u da getirseydim. Yağmur'la birlikte burada ne güzel oynardık. Her yeri dağıtırdık. Neyse. Oh, şunu da böyle biraz gözümü kestirsem hiç fena olmaz.
Ay, yanlış yere gidiyor. Bir dakika. Buranın ışığı neden açık ve ses geliyor? Bir dakika. Kimse var mı? Hah, yokmuş. Bir dakika. Ama ben giderken buranın ışığını kapatmıştım. Bu sefer eminim yani. Bir dakika. Burada biri olabilir. Evet, burada biri var. Ama çaktırmamam gerekiyor. Şuralara da bakalım. Kimse yok sanırım. Gidebilirim. Şuraya da bakayım. Belki buradadır. Bak, ışıkları yine açmış. Ama burada yok. Işıkları kapat. Tamamdır. Işıklar kapalı. Uf, şunu sadece patron yüzü okuyor ya, çok sinirim bozuluyor. Neyse. Artık gideyim ben de. Ay, şurada hiç kimse zıplatmıyor. Zıplayayım iki tane. Oh, hadi gideyim. Hadi evime gideyim artık. Çok yoruldum. Şurada bekleyebilirim. Şurada köşeye. İşte bu. Burada saklanabilirim.
Oh, son anda kaçtım. Gitti mi? Oh, gitmiş. Ama yine ışıklar karardı ama bu sefer açmayacağım. Tekrar gelirse gerçekten burada birinin olduğunu net bir şekilde anlayacak. Sanırım burada birinin olduğunu anladı. Çok geçmeden eşyalarımı toparlayıp gitmem çok iyi olacak. Benim eşyalarım neredeydi acaba? Uf, burada oynayacağım diye de her şeyi bir köşeye attım. Neyse. Şuradan çantamı alayım, artık gideyim. Oh, artık gidebilirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Oh, sonunda biraz da olsa aydınlık. Bir dakika. <gasps> Ay. Kaç kaç kaç.
Biliyordum burada biri olduğunu biliyordum, soğukta durmaktan sesim kısıldı ve oraya gel.